Buradan seksen lira bir şey değil, bedava. Hem yeni mod gelmiş. Yeni modda kupa kasmak benim için en azından daha kolay. Onu fark ettim. Farklı olduğundan dolayı bir tur alışma turu attırmam gerek. Mortis başka karakter abi. Şimdi gitti adam. Tam bu noktaya kadar gel, burada öl. Herkese yeni sezondan merhaba arkadaşlar. Çok fazla sezon kupam yoktu ama üç karakteri bin kupanın üstüne çıkardım. beş veya altı tane daha yapmayı düşünüyorum bu şekilde. Hani isterseniz bu karakteri bin kupa yap derseniz ona göre devam edelim. Bundan keşke böyle kostüm falan çıksa. Ha, çıktı geldi. Ne? O, olmadı Bonnie. Bu sezon Brawl Pass, Plus vesaire bunlar çok uygun geldi. Yani o yüzden ben almayı düşünüyorum. Alacağım da altmış lira hiçbir şey değil. Günlük çıkandan da bana hiçbir şey çıkmıyor ya. Endernet. Bir dahaki videoda Mortis'i bin kupanın üstüne çıkarmayı düşünüyorum. Son bir haftadır işlerimin yoğunluğundan dolayı video çekemiyorum. Bakın işte altmış lira çok hani uygun yani, o kadar malzeme veriyor. E M Z'yi sevmesem de yapacak bir şey yok. Şu an hesabım on üç bin beş yüz kupalarda. Bunu ben on beş binin üstüne çekmeyi düşünüyorum. İsterseniz onunla alakalı da video çekebilirim. Çok güzel bak, açıldı. Parıltısı bile başka abi, çok güzel. Bunu şimdi Pass Plus'a yükselteceğiz. Pass Plus olmayınca sanki bir şeyler eksik kalmış gibi geliyor. Ver abi şimdi buradan seksen lira bir şey değil, bedava. Hem yeni mod gelmiş. Yeni modda kupa kasmak benim için en azından daha kolay. Onu fark ettim. Şimdi paramız olmadığı zaman da hesapların eşyalarını vesaire yükseltemediğimden dolayı hesabı yükseltemiyorum. İnsanlardan eksik kalıyor. O yüzden Pass Plus almam gerekiyor. Bunların hepsini bir arada açmayı düşünüyorum. Çünkü on tanesini on beş tanesini açınca keyif alamıyorum ben. ellide elli olsa böyle daha zevkli oluyor. Daha çok para. Şimdi bir tur antrenman yapalım. Karakterin özellikleri farklı olduğundan dolayı bir tur alışma turu attırmam gerek. Mortis başka karakter abi. Şimdi yeni gelen modu inceliyoruz. Burada da bir sandık gibi bir şey çıktı ama içinden ne çıkacak bakalım. Aa, galiba kandırıldık. Evet, gerçekten kandırılmışız. Bunlar ne abi? Bunun için mi girdim ben buraya? Günlük bedava da almıyorum ben bunları. iki yüz para. Bozdur bozdur harca. Yeni modda maça geçelim. Burada deli gibi koşuyoruz abi. Niye koştuğumuzu kimse bilmiyor. Trenlere çarpılmadan. Hızlı hızlı. Tek olumlu şey de çabuk doğuyorsun. Yoksa çekilmezdi bu. Dakika beş adamları öldürüyor. Biz onları öldürüyoruz. Kafes bak boşa gitti. Kafes yeni doğan adamları işlemiyor. Etrafındaki koruma kalkanı kırıyor kafesi. Oynama lan benle. Yapma, sal beni. Mortis gibi hızlı karakterler bu haritada bence işe yarar. Kaçabilen, zıplayabilen, uçabilen bunlar lazım. Adamlarla uğraşırken beşinci oldum. Bak ikinci adam yapış. Hemen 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 geliyorum. Geliyorum. üç. Birinci öldü. İkinci koşuyor. Biz arkadan sanki at yarışındayız abi, bu ne? At yarışı spikeri gibi hissediyorum kendimi abi, bu ne? Koş Mortis, koş koş koş. Vurma vurma bana. Bak kafesi böyle yersin. Birinci olacağız. Hadi hadi iki. Allah'tan herkesi bir noktadan başlatmıyor. Yoksa herkes bir noktadan başlamış olsa yürüyemezdik. Bir de bunda da kupaya göre adam veriyor. Yani o yüzden bin kupalı hesaplarla girdiğiniz zaman daha sıkıntılı rakipler karşınıza çıkacak. Hemen bir numarayı aldık kafese. Tren tren. Öldüm. Bir numara kaçtı abi ya, ona üzüldüm. Bir olacaktık biz. Bir yürüdü gitti adam. Tam bu noktaya kadar gel. Burada öl. Öl. Oynamayın benimle, beni sal bak. Atlama üstüme, sağıma soluma. Dur. üç numara hop aldık. Devam devam devam. Bak bir de adam öldürünce böyle hızlanıyorsun ya. Ya geri düşersen hız veriyor ya adam öldürürsen. Zerontus üç kaldı. Çok güzel. Bir olduk. Aa, bir beni geçmişti ama. Demek ki biri de geri atmışlar. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok iyi. Çok iyi. Devam devam devam. İlk birinciliğimizi alıyoruz. Sal beni bak. Beni sal.
Kimisi çok çirkef oynuyor ama benim hedefim abi haritayı bitirmek. Hızlıca gideyim. Arada denk gelirse böyle yapışırız. Bak öldürdüler. Ya bir birinci olacağım. Beni bir salın, beni bir salın. Bırak beni. Tutma beni, tutma. Hah, bir kaldı. Bir. Bir. Devam, devam, devam. Unuttular beni, devam ki kazandık. on kişinin içinde birinci olmak daha keyif verici abi. Bak on kupa ver. Ödülümüzü alıyoruz. Bakalım başka çöp neler verebiliyorsun. Falan Subway Surf'ü anımsatmış, güzel olmuş ama çöp dediğim gibi bir şey vermedi. Gene kandırıldık. Şu Amber'i açsak onu da bir fullleyeceğim. on bir yapacağım. Oradan bin kupa hop yürürüz. Çok anlamlandıramadığım şeyler var. Galiba güzel şeyler verecek. Bak burada karakterler. Bu neyden çıktığı falan altında yazıyor. Burada takvimler güzel. Bu yol nereye gidiyor abi? Hani ne var ucunda merak ediyorum. Karakter karakter iyi güzel. Yolda gidelim şöyle bakalım. Neler var neler neler güzel. İyi. Bu bundan sonra böyle parayla gidiyor herhalde. Para boş. Ama zaten bu kadar çıkabileceğimizi ben zannetmiyorum. Sonunda bir şey var mı? Yok. Yok galiba. Hala yok. Yok, yok, yok. Bir şey çıkmadı. Ama böyle değişik şeyler, modlar güzel oluyor. Hep aynı tür maçlardan sıkılmıştım ben. Bu benim için farklılık oldu. Hemen yeni bir at yarışına giriyoruz. Başlıyoruz. Başladık. Hoş bak dört kişi var mesela burada. Öbür taraflarda da üç dört üç dört bölüyorlar. on kişiyi dağıtıyorlar. Yoksa herkes bir yerde olsa çok karışık olur. dört kişideyken bile beni yürütmüyorlar abi. on kişi olsak zaten ben adım atanların dikkatini dağıtmanız gerekiyor. Adamı kafesin içine mi sokarsınız, yoksa gittiği yolun üstüne mi kafes atarsınız, yoksa trenin üstüne mi ittirirsiniz, bir şeyler yapmanız lazım. Şu an sıralamam çok kötü. Dokuzuncuyum. Birinci önümde kaçtı. Kaçma gel buraya. Seni bir yakalayayım şöyle bir kafana bir vurayım. Hı, kafes çok güzel içine girdi. Ölmez ama beni öldürecekler şimdi. Birinci sal beni. Sal sal sal. Yedi beni. Biz adama kumpas kurmaya çalışırken adam bize kumpas kurdu. Bir de tam son noktaya varmışken tam yere atınca beni çok modum düşüyor abi. Altıncı, altıncılık bize yetmez. Biz beşin üstüne çıkmamız lazım ki eksi yemeyelim. Beşin altında kalınca kötü oluyor. Üç, üç çok güzel. Çok güzel, birinci yanımda. Koş koş. Yakalayacağız. Yetişiyoruz. İkinci olalım be. Bir, bir hadi neyse olamayız belki ama iki yeter abi. Öldürmeyin beni, öldürmeyin. Tek iyi şey en azından doğduğum yerde ölmem. En azından hani başlayacağım yer. Mesafe kaybım yok. Lan bu beni gene dört yaptı ya. Söylerken bile beş, altı oldu. Acele etmem lazım, acele etmem lazım. Koş koş. Hemen eksi yiyince psikolojik ben zaten yıkılıyorum abi. Al bir. Bir sana. Sana da hop ikinci oldum. Oradan onu da aldım, onu da aldım. Oo, herkese zapladım geçtim. Devam ki. Bundan sonra ölmemem lazım. Ölürsem geri atar beni. Hepsi peş peşe geliyor. Kazandık. sekizinci, yedinci, altıncı kaçıncı oldum ben de bilmiyorum. Yeni at yarışına devam ediyoruz arkadaşlar. Merhaba. Böyle başlayınca insan çok heyecanlanıyor, böyle gaza geliyor. Koşmam lazım. Koş. Hemen alttan gideyim ki görmesinler beni. Devam devam. Hemen bir treni bekleyelim. Tren geçsin. Ondan sonra devam edelim. Bunlar da dura koysun. Hemen bekliyoruz bekliyoruz. Tren geç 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 geç. Haydi haydi. Devam.
Ölmemek için ve trenin keyfini beklediğimden dolayı sekizinci oldum. Şu tren görevlisi amca vurduğu zaman sektiriyor adamları. O yüzden vurulmamak lazım. Bak yere düştüğümüzden dolayı bize hız verdi. Şükür tekrar üçüncü olduk. Bana atmayın. Bana vurmayın abi. İkinci mi oluyoruz? Hemen hemen ikinciye de şöyle patlatan koş. O bana sıkıyor. Aa, ben ikinci olmuşum. Çok hoş. Devam edelim. üç numara uza uza uza. Buraya geldim. Ölmemin bir kaybı yok. Ölebilirim. Sıkıntı yok. Devam. Birinciyim. Birinciliği koruyoruz. Devam ediyoruz. Kafes aldım içeri ama kafesi yanlışlıkla attım. Şimdi bayrağı nasıl teslim edeceğim hiç hesap etmedim. Burada ölmezsem daha ölmem. Öldüm. Hala birinciyim. Önemli değil. Beni bekleyeceksiniz. Ben bitireceğim oyunu. Devam. Buradan buradan yürü. Hop. Aldım. Alamadım. Devam. Yürüyoruz. Yürüyoruz. Devam. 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 Öneri ve görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. En azından ben de onlar doğrultusunda şeyler yapayım. Daha iyi olur. Bak adama aldım. Yürü. <laughs> Öldüm. Sen hızlı doğuyorsun. Bazen hızı vermiyor. Bak şu an vermedi mesela. Keşke hız verseydi. Yürüyorduk ne güzel. Devam. Hadi. Hadi. En azından doğru noktada öldüm. Hemen diriliyoruz. Devam. Bas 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 bas. Niye hız yok bende? Birini öldürseydim keşke. Hemen bit. Son bayrağa geldik. Buradan yürüyoruz. Koş. Şunu vursaydım. Vur. Vuramadım. Devam. Sana vurdum. Artık önemli değil. Birinci ol. Yeni mod hakkında siz de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ben yeni modu beğendim. Baya güzel yapmışlar. Hem bir farklılık oldu. Tek sıkıntı kendimi at gibi hissediyorum. At gibi koşuyoruz buradan. Ben hemen kenardan sıyrılayım. Devam. Devam devam. Sal. Sal. Vurma. Adamlar gene geri attı beni ya. Hepimizin üstünde dört yazıyor. Kim dördüncü? Bak ikimizde de beş, ikimizde de altı. Çok saçma. Yürümeyi yeni öğrenen çocuklar gibi geri geri atıyor beni. Bu nedir? Çalıştık, kazandık. Sekizinci olduk maşallah. Devam. Koş. Hızlandık. Geri attı diye beni bak kız verdi. Ama şu tren sağ adam da beni kovalıyor. Bir geçeyim ben abi. Şuradan dokuzuncu oldum zaten. sekiz. Devam. Şimdi size tur bindireceğim. Koş. Oradan hemen yırtıl yırtıl gel. Daha anca beşinci olabildim. Hemen birinciyi yakalasam şuradan. İkinci oldu birinci. İkinci öldüm. Biz adam öldürmeyi hesap ederken adam bizi yalan etti. Bak dokuzuncularla yarışıyoruz abi. Olmaz bu kadar izleyen fedakar ve cefakar arkadaşım yorum yapmayı, destek olmayı, fikirlerini sunmayı, yanlışımız varsa düzeltmek için elimizden geleni yapmaya hazırız. Üçüncü oldum, devam. Hemen şimdi birinciliğe doğru koşuyoruz ama bunlar beni salarsa salmadılar. Hepinizi bulacağım oğlum. Gelin buraya. Bak kaçmayın. Adam olun. Yakalayacağım. Eymen abi, Eymen niye beni geçti? Üzdü bu. Bu durum, bu durum olmadı. Beni de tekrar beşinci yaptılar. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Şimdi kaçıncı olacağız? Bakıyoruz. dört. İyi. Modum yerinde yakıp geçeceğim. Orada bak bir kaos var. Hemen yapışıyoruz. Birinci öldü. Ben de oradan giriyorum. O ne de yalan ettiler. Beni de. Tam hırslanmıştım. Tam gaza gelmiştim bak. Üçüncüyüz. Eymen. Eymen bitme. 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 Dur oğlum bekle. Heh. Kafes. Yürü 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 yürü. Yürü kenardan yürü kenardan. Hah, ikinciyi de postacı amca tuttu. Çok güzel. Siz beni öldürürseniz ben de sizi öldürürüm. Olay bu kadar basit. Şimdi durdum duramadım. Brawl Pass'ın bu şeylerini, hediyelerini açmaya kıyamıyordum ama yapacak bir şey yok, açmam lazım. Çünkü birkaç karakteri ilerletmem gerekiyor. Buradan gelen elmasla ya kostüm alırım, karakter de alabilirim. Bir karakteri geliştireceğim. Şu karakteri geliştir derseniz, istediğiniz bir karakter varsa oradan yazın. Ben de ona göre yol çizeyim. Çünkü bayağı elmas gelecek. Şu anki düşüncemde Amber'i de geliştirebilirim gibi geliyor. Çünkü Amber çok Şöyle güzel şovlu movlu bir karakter. Diğer karakterlere göre daha fazla vuruyor gibi hissediyorum. En azından olur olmaz diye bana yorum yazarsanız, beni yönlendirirseniz iyi olur. Şu an elli beş karakter falan açık. Yani bunu doksana falan çıkaracağım ben daha. Yolumuz uzun. Daha buralardayız. Şunlardan da güzel bir hediye verse, beni bir mutlu etse ne güzel olur değil mi? Basıyoruz. Bas bas. Ah geldi bir şey. Gene kandırıldık ya. Kıymetli şeyler istiyorum. bin iki bin parayı alamayacağım şeyler olsun ki böyle hipercharge falan. Arkadaşlar ben buradan sonra çok güzel bir şey çıkacağına inançlı değilim. Buraya kadar izlediniz. Emeklerime destek verdiyseniz hepinize teşekkür ederim. Destek vermeseniz bile canınız sağ olsun be kardeşim. Sizden kıymetli mi? Gene çekeriz, gene çekeriz. Hala çöp atıyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu günler, iyi günler. Görüşürüz. Kalanlarını diğer videolarda açarız.